Merhaba.
Merhaba.
Bu hafta hangi konuyu konuşacağız?
Bu hafta yaşam anlamı üzerine konuşacağız.
Hı hı, çok derin.
Evet. Yani çok felsefe boyutuna girmeyeceğiz.
Hı hı,
Bir araştırmayı anlatacağım ben. Araştırmanın başlığı şöyle: üniversite öğrencilerinde yaşamda anlam ve yaşam amaçları arasındaki ilişki.
hı hı,
268 tane üniversite öğrencisiyle birlikte yapılan bir çalışma. Şimdi tabii yani okurken çalışmayı ben de böyle bir kendime döndüm. Benim hani hayatımda anlam bulduğum yer neresi, yaşam amacım ne falan. Bayağı böyle insanı kendine döndüren bir makale aslına bakarsan.
hı hı. Konu da öyle gerçekten.
Evet. Çünkü tam da gerçekten de derin ve büyük bir konu. Her ne kadar hani burada tabii belli bir sınırlılık içerisinde yapılmış olsa da, çünkü çalışmada belli formlar kullanılıyor ama kavramları okurken insanın kendine dönmemesi çok mümkün değil zaten.
Hı hı. Tabii. Evet, çünkü insanın en temel sorularından bir tanesi. Ben niye dünyaya geldim? Amacım ne?
Kesinlikle ve değil mi? Yani anlamı nerelerde buluyorum ya da nerelerde anlam yaratıyorum gibi böyle sürekli de sorgulama halinde olduğumuz bir alan.
Hı hı.
Yani buldum bitti gibi de olmuyor.
Evet. Yok değil. Evet. Hayatın sonuna kadar. Doğru.
Ölene kadar bir şekilde evrilen bir süreç.
Evet.
Şimdi şöyle, yaşamda anlamın farklı tanımları var. Yani araştırmada, bu makalede daha doğrusu bu tanımlardan bahsediyorum. Tanımlardan biri şu şekilde. Kişinin diyor yaşamını anlamlandırmasını sağlayan bir hedefe, misyona ya da kapsayıcı bir amaca sahip olma derecesi.
Hı hı.
Şöyle ki hani bunun dışında bir de şöyle bir tanım var. Bireyin yaşamını anlamlı kılan ve anlam yaratmasına sebep olan temel motivasyon. Ve şöyle diyor, yani aslında kişiler ölümle yüzleştiklerinde, yaşamın sınırlılıklarıyla yüzleştiklerinde yaşamda anlam arama eğilimleri artıyor oluyor.
Hmm. Evet, evet. Ben de bununla ilgili dün bir animasyon gibi bir dizi izlemiştim.
Hı hı.
Orada da işte hayatın sonu geliyor ve 7 ay kalıyor. İşte o sürede insanlar hayatın anlamını bulmak için bir sürü şey yapıyorlar. Tabii bunlardan birini yapmayan bir kadın var orada. Hiçbir şey yapmayan.
Hı hı.
O da çok böyle mutsuz görünüyor animasyonda. O aklıma geldi <laughs> şimdi paylaşmak istedim.
Evet, tam da bence çok güzel bir paylaşım oldu. Devamında aslında zaten o oralara da değineceğiz.
Hı hı.
Biraz daha yaşam amacına da dönük bir şey söylediğin. Yani tam da evet, sınırlı zamanımız kaldığında öleceğimiz gerçeğini fark ettiğimizde bir şeyler aramaya başlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani buradaysam eğer, değil mi? Yani bir boşuna olamaz falan gibi insanı hayata bağlayan da bir yanı oluyor.
Bir şey yapmam lazım hemen. <laughs>
Yani yaşıyorsam bir anlamı ya da anlamları vardır herhalde gibi.
Tabii. Hı hı.
Şöyle farklı bir tanıma göre de aslında bu yaşamda anlam olumlu kişilik özellikleriyle ilişkili olarak tanımlanıyor.
Hı hı.
Tabii şimdi anlamdan bahsettik. Bir de diğer bir ucunda duran anlamsızlık var.
Hı hı.
Anlamsızlık da kişinin kendisini plansız, hedefsiz, yönsüz hissetmesi durumu.
Hı hı.
Belki biraz daha o animasyondaki kadın için, değil mi?
Evet.
Yani onun daha o anlamsızlığı deneyimlediği bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü bir çabası, bir arayışı yok. Bir yönü, bir hedefi, bir planı yok sanki kalan süreyle ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey canlandı.
Evet, kesinlikle öyleydi. Ya, o hayatımızın her döneminde aslında küçük bir zamanda oluyor. Hepimize olan bir şey.
Kesinlikle.
Ama sonrasında işte o anlamı fark etmek, bulmak bizi ileriye taşıyor. Tamamen anlamsız yaşarsak o kadın gibi oluruz yani.
Evet, ki onun şöyle bir avantajı var. Ne kadar yaşayacağını biliyor.
<chuckles> Evet, doğru.
<laughs> Yani şimdi bilsem ki ben 5 ay sonra öleceğim, belki daha katlanılır bir şey anlamsız yaşamak ama bilmiyorum, belki 15, belki 20 yıl anlamsız bir şekilde zaten yaşayacak olmak çok da zor bir yer.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok zor.
Tam o bir savrulma halinde olmak.
Evet.
Zaten şöyle söylüyorlar, yani anlam olmadığı zaman varoluşsal bir boşluk hali ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu da nasıl geliyor? İşte depresif hissetmek, belki daha olan şeylere kayıtsız kalmak ve derin bir can sıkıntısı olarak gösteriyor kendini.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu şey gibi değil ya, şu anda acaba ne yapsam, canım sıkıldı, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam gibi bir can sıkıntısı değil de daha varoluşsal, daha derinden gelen, onu tabii tariflemek ve tanımlamak çok kolay değil ama gündelik bir can sıkıntısı değil burada bahsi geçen.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok daha derin.
Evet, çok daha derin ve belki içerisinde tam da aslında o umutsuzluğu da barındıran bir arayışın olmadığı, yani anlam arayışının da olmadığı bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Ve şöyle diyorlar, yani anlamsızlıkla ruh sağlığı arasında bir ilişki var tabii ki de. Yani anlamsızlık arttıkça, o anlamı bulamadığımızı ya da o arayış içerisinde olmadığımızı hissettikçe biz tabii ki de ruh sağlığımızın sağlıklılık hali de negatif olarak etkileniyor.
Hı. Evet.
Bu da zaten çok aslında beklediğimiz bir şey değil mi? Yani çok umutsuz hissettiğimiz, artık hiçbir yerde anlam bulamadığımız, bir arayışımızın olmadığı, bir planımızın olmadığı, hayata dair bir hedefimizin olmadığı yerde zaten kendimizi ruhsal olarak iyi hissediyor oluşumuz da çok beklediğimiz bir şey değil.
Hı hı. Tabii.
Ve sonrasında şu şekilde devam ediyor. Şimdi bir anlam arayışı kısmı da var. Şimdi bir anlamdan bahsettik ama bir de değil mi arama halimiz oluyor.
Hı.
Diyorlar ki Viktor Frankl'a göre, bu da zaten aslında anlam dediğimiz zaman psikoloji alanında da önemli isimlerden biri.
Evet.
Anlam arayışının oluşunu Frankl olumlu bir yere koyuyor.
Hı hı.
Ama bir de bir başka isim var ki Klinger. Klinger'e göre ise Aslında anlam arayışı anksiyete, olumsuzluklar ve sosyal yalıtımla ilişkili diyor.
Hı hı. Hmm.
Şimdi ben bunu okurken ikisi de <laughs> doğru geldi.
Evet.
<laughs> Değil mi? Çünkü şöyle, şimdi anlam arayışı içerisindeysem bu benim henüz bir yerlerde anlam bulamadığımı gösteriyor gibi düşündüm ben.
Evet.
Anlam bulamadıysam da ruhsal olarak zaten çok iyi bir noktada değilim. O yüzden Klinger'in aslında ilişkilendirdiği ya da tanımladığı yer doğru.
Hı hı.
Yani arayışım varsa evet, anksiyetemin çok olduğu, çünkü hala bulma süreci içerisindeyim.
Hı hı.
İşte daha kendimi belki diğerlerinden yalıtılmış hissettiğim, bir şeylerle bağ kuramadığım, zorlandığım ama çok da iyi olmadığım bir hal.
Hı hı.
Ama şimdi Frankl'ın durduğu yer ve baktığı yer de çok doğru. Çünkü arayışım varsa canlıyım, arayış halindeyim.
Evet.
Yani evet, bir anksiyetem var ama demek ki hala umutsuzluğa kapılmadım.
Tabii yani çok kötü bir boyutta değil.
Evet, yani o tıpkı o animasyondaki kadının vazgeçmişliğini düşünürsek eğer, vazgeçmediğim bir arayışım var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bulmadım ama bir şekilde arıyor olmam tam da aslında benim iyi bir halde olduğumu gösteriyor. Çünkü demek ki umudum var. Yani zaten o umut ve umutsuzluk bence tam da çok belirleyici bir yerde duruyor.
Evet. Çok belirleyici.
Arıyorsam bulmayı umuyorumdur gibi.
Evet.
Ama tabii burada belki şeyi de belirtmek önemli. Şimdi tabii Frankl'ın biraz öyle de bir tanımı var. Yani bulunan bir şey gibi tanımlıyor. Mesela orada ben tabii bunu okurken aklıma Sartre'ın yorumu geldi.
Hı hı.
Yani hani Sartre'ın söyleminde aslında bulmak değil de yarattığımız. Ben bir düşündüm. Yani hani anlamı buluyor muyuz? Var.
Yoksa biz mi yaratıyoruz?
Yani şimdi bu şurada duruyor.
Hı.
Tabii şimdi bu da çok geniş. Yani ilişkilerde anlam ayrı bir yerde durur, değil mi?
Evet.
Benim tinsel, ruhsal dünyamda anlam ayrı bir yerde durur. Fiziksel dünyamda ayrı bir anlam. Yani bütün aslında yaşamımın farklı taraflarında, yüzlerinde, her birinde anlamı işte yaratmak ve bulmak dediğim o yerler çeşitli. Yani bir tane anlam yok nihayetinde.
Hı hı.
Ama oralarda da bana şey gibi geliyor böyle düşündüğümde. Önce yaratıyorum, sonra bulduğumu zannediyorum.
Hı hı.
Ama sanki temelde yaratıyorum. Çünkü şöyle, mesela bugün benim için çok anlamlı olan bir faaliyet hayatımdaki yarın gidip gidiveriyor.
Hı hı.
Demek ki aslında benim algılamamla ilgili. Benim algılarım, hayattan beklentim, o dönemki ihtiyaçlarım, nasıl bağ kurduğum.
Hı hı.
Bu durumda ben yaratıyorum aslında.
Evet.
Ama şey gibi, o yaratım süreci o kadar hızlı oluyor ki sanki bulmuşum gibi geliyor. Ama hayır, aslında onu ben yarattım.
Hı hı.
Sanki böyle o bulma kısmı illüzyon gibi.
Evet. Evet, evet. Doğru.
Bir çok da belki daha edilgen İlginç bir şey. Çok edilgen bir pozisyona koymuyor tabii ki. Yani bulma eyleminde bulunan bensem yine öznesi benim.
Hı hı.
Ama yaratmak daha aktif bir yerde. Yani daha sorumluluğu bana da yükleyen bir şey.
Hı hı.
Benim eğer ki bu anlamı yaratma gibi bir gücüm varsa bu daha umutlu bir yere koyuyor. O zaman tamam. Ama bulmak biraz da şey ya, yani nerede? Birileri bir şey koydu da oralara.
Hı.
Benim bulmam <laughs> gerekiyor gibi.
Evet evet. Bir de şey yani biri benim için hayatın anlamını bulsun.
Ha, tabii.
Bana getirsin gibi bir tarafta oluyor ya o.
Evet.
O çok daha yani sağlıksız bir tarafta ama hepimizin de çok da istediği bir şey.
Kesinlikle.
Biri beni bulsun, keşfetsin, hayatımın anlamını bana versin.
Aynen öyle.
Ama zor olan işte o hayatın anlamını kendin yaratmak.
Kesinlikle. Yani o biri bana versin ya da birinin bir yerlere yerleştirdiği beni bulmakla yine bir parça sorumlu olduğum o yerde de yine aslında sorumluluğu bölmekle ilgili ve çok kolay suçlayabileceğim de bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Zaten vermiyorlar.
Hı hı.
Zaten yok. Zaten hayat da anlamsız. Da yani hayatın bana anlamlı bir şey sunma gibi bir yükümlülüğü mü vardı ya? Öyle bir söz mü verdi bana? Hayat kim? <laughs> Yani hani oralara girersek gerçekten çok enteresan bir yere gidiyor. Yani ama bizi suçlamaya da götüren bir yer. Hayat anlamsız zaten. Böyle bir şey yok yani hayat denen şey her birimizin aslında kendi hikayesi, kendi kurgusu.
Hı hı.
Ama şikayet etmek daha kolay geliyor işte o noktada ya da atmak.
Hı hı.
Çünkü bende olduğunu kabul edersem bu kez şeyi de kabul etmem gerekecek. O zaman tamam, değiştirmek için kalkıp bir şey yapmam gerekiyor.
Evet. Biraz da kendindeki yetersizliği de kabul etmek o en ağırı zaten.
Evet.
Ben zaten kötü bir yerde doğdum, kötü bir yaşamda doğdum. İşte annem babamın belki sosyoekonomik durumu düşük.
Hı hı.
Bir şey yapamam zaten.
Tabii benle ilgili değil.
Evet. <laughs>
Ya tabii ki böyle noktalar da var. Yani bazı sınırlılıklar, koşullar elbette ki var her birimizin hayatında ama nihayetinde o çerçevenin içini doldurmak bizimle ilgili kesinlikle kolay değil ama sorumluluğu aldığımız zaman daha kolaylaşıyor.
Hiç değil. Hı hı.
Belki tam da dediğin yer şu da, yani o yetersizliği fark ettiğimde suçlu da hissediyorum bir yanıyla.
Evet.
Ben yapamadım aslında.
Yani bu da çok işte kaldırılması zor bir duygu.
Evet. Sadece güzel yanı şu, o ağırlık geçtiğinde, yani onu kabul edip yüzleştiğimizde sonrası inanılmaz bir rahatlık ve özgürlük alanı olarak geliyor ve gerçekten yaptığımız eylemlerin sorumluluğunu alabiliyor oluyoruz o noktadan sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şöyle, şundan da bahsediyorlar. Yani kişinin hayatında hem anlam vardır hem de arayışı devam ediyordur ve Gandhi'ye örnek veriyorlar burada. Çok da doğru. Belki şununla ilgili zaten anlam sadece hayatımızın bir yüzünde değil, değil mi?
Hı hı.
Birçok yerinde olabilir. Yani o anlamı işte bulmak mı yaratmak mı adına ne dersek diyelim.
Hı hı.
Tek bir yerde olmadığı için ben ilişkilerimde anlamlı yerlerde olduğumu hissediyorumdur. Ama belki de ruhsal dünyamda o anlamı hala yaratmadım ya da bulmadım. Yani bir yerde anlam var hayatımda ama bir yerde arayışım devam ediyor. Yani ikisi bir arada olabiliyor.
Hmm. Evet.
Çok da anlaşılır.
Çok anlaşılır.
Hı hı.
Ve şöyle tabii ki şundan bahsediyorlar. Diyorlar ki aslında anlam arayışı ve anlamın varlığı. Şimdi anlamın varlığı bir varış noktası. Değil mi?
Hı hı.
Buldum, yarattım neyse ama orada. Ama arayış bir yolculuk. Aslında biraz da tam da başında senin söylediğin gibi yani o bir yaşam boyunca da biraz devam eden de bir sürece de işaret ediyor.
Hı hı.
Arayış biraz da öyledir ya.
Evet. Hı hı.
Ölene kadar devam edecek bir süreç.
Evet. Ama zaten bulmak çok da tatmin edici bir şey değil. Tamam buldum, ne oldu şimdi?
<laughs> Sonra.
Ama hayatımın tekrar bir anlamı olması lazım. Her dönemde farklı bir anlamının olması lazım. Hatta ölürken bile bir anlamımın olması lazım ki orada bir tatminiyet duygum oluşsun.
Evet. Kesinlikle ve belki şunu karıştırdığımız için şimdi bir sonraki kavram yaşam amacı.
Hı hı.
Muhtemelen yaşam anlamı ile yaşam amacını biz birbirinin yerine kullandığımız için de bunlar karışıyor.
Hı hı.
Şimdi yaşam amacı ise şöyle tanıma göre kişinin hedeflerine varmak için mücadele etmesi ve bu varoluşsal anlamsızlığa karşı bir anlam yaratma çabası.
Hı
Şimdi burada şu önemli. Bir şeyi kendimize amaç o bulduk dediğimiz yer belki de yaşam amacımızı yerine getirdiğimiz yer oluyor.
hı.
Mesela şöyle, benim için yaşamda ben anlamı belki de bir şey ürettiğimde buluyorum, değil mi?
Hı hı.
Ya da iz bıraktığımı hissettiğimde. Bu anlam biraz da değerlerimizle ilgili.
Hı hı.
Benim için doğrular yanlışlar neler? Benim hayattaki değerlerim neler? Burası yaşam anlamı. Zaten yaşam anlamı yaşam amacını kapsayan daha büyük, daha geniş bir küme. Şimdi eğer ki benim yaşam anlamı, anlamı bulduğum yer bir değer üretmekse, işte geleceğe adama bırakmak, örnek veriyorum.
Hı.
Bunun daha küçük kümesinde yaşam amaçlarım olur. Ne olur?
Hı hı.
Belki kitap yazmak, belki bilimsel bir araştırma yayınlamak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi artık o oldu bitti. Ama yaşam anlamım benim üretmekti.
Hı hı.
Bitmiyor.
Hı hı.
Yani anlamı bulduğum yer aslında zaten süreklilik arz ediyor ama amacımı gerçekleştirdim. Hani o ev bitti şimdi ne olacak kısmı aslında orası.
Evet.
Yaşam amacım bitmiş oluyor. O noktada bitmiş oluyor.
Hı hı.
Yani bu şey gibi değil. Amaçlar çünkü süreklilik bambaşka bir şey yerine koyabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Ve şöyle diyorlar. Yaşam amacım eğer varsa ve ne kadar amaçlıysam aslında yaşam doyumum da o kadar yüksek oluyor.
Hı hı.
Bunu okurken şeyi düşündüm ben. Yani o zaman yaşam ya nasıl bir ilişkisi var? Neden daha yüksek oluyor diye ve aslında bu şikayet etmek, sorumluluğu ötekine atmak bunlarla ilgili şeyler daha çok geldi aklıma.
Hı hı.
Çünkü bir şeyden aslında doyum almak, yaşam doyumu yaşamdan memnun olmak da demek. Şimdi benim bir yaşam amacım varsa, değil mi?
Hı hı.
Genelde bir yaşamda anlam bulduğum yeri, anlamı hissettiğim yerleri de biliyorum az çok.
Ve bu da aslında benim özne olduğum gerçeğini fark ettiğim, kabul ettiğim yeri bana hatırlatıyor.
Hı hı.
Ve çok bir şey klişesi var ya, daha çok yaptığım şeylerle ilgili duyduğum pişmanlık yapmadıklarımdan daha azdır gibi.
Hımm, evet.
Yani sanki şey gibi işte tam da sorumluluğu aldığım, harekete geçtiğim, kendi yaşam kurgum içerisine neleri dahil etmek istediğim bütün o yerler benim zaten yaşamda amaçlılığı belki de deneyimlediğim, yaşam amaçlarını koyduğum yerlerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle bir yerde zaten memnun olurum.
Evet.
Çünkü şunu demem, bana hayatın anlamını vermedi, hayat bana bu anlamı vermedi, İnsanlar bana vermedi, ben kötü bir yerde doğdum.
Hı hı.
Koşullarım çok kötüydü. Hayat zaten anlamsız. Diğerleri alıyor, onların koşulları çok iyi. Şimdi bu daha çok suçladığımız, şikayet ettiğimiz ve memnun olmadığımız bir yer ve doyumsuz da hissettiğimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bence zaten genel olarak böyle insanların yaşam amaçları da çok olamıyor. Yani aslında arada ilişkinin olması çok makul görünüyor.
Evet.
Değil mi? Yani hem kolay şikayet etmek hem de çok zor.
Evet. Doğru.
Ve sonra şu şekilde devam ediyor. Bu az önce de söylediğim gibi yani yaşam anlamı aslında yaşam amacını kapsayan bir şey. Amaçlarımız değişebilir, daha somut, daha varılabilir. Yani hedef zaten aslında. Dediğim gibi belki bilimsel bir makale yayınlamak, bir kitap yazmak, bir okulu kazanmak, bir işe girmek, belki mesela bir YouTube içeriği hazırlamak.
Hı hı. Videosu çekmek.
<laughs> Değil mi?
<chuckles>
Yani bunlar aslında yaşam amacı. Niye? Çünkü biz bir şey ürettiğimizde belki de anlamı buluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama YouTube bitince ne olacak? Yani tabii bu bir amaçtı ama sonuçta bizim orada anlam bulduğumuz yer aynı kalıyor.
Hı hı.
Değerimiz aynıysa biz bununla ilgili farklı bir yerlerde içerikler üretmeye devam ediyor oluyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama belki de artık üretmek bizim için anlam ifade etmeyecek. O zaman ona uygun amaçlar belirliyor olacağız.
Hı hı.
Bu da hep bir şeye, hareket halinde olmayı da getiriyor.
Evet, hep bir süreç.
Evet. Evet, yani makalede de şöyle bir örnek veriyor. Mesela yaşam amacı sınavı kazanmak olabilir bir öğrencinin.
Hı hı.
Ama değil mi? Yani o işte tam da amaç aslında.
Evet.
Ama daha büyük resimde onun için anlam ne, değerleri ne, orası daha kapsayıcı ve daha genel bir yeri aslında işaret ediyor.
Hı hı.
Sonra da araştırmanın sonuçlarından bahsediyorlar. Şimdi bu araştırma da burada sunduğumuz birçok araştırma gibi şöyle daha çok işte heteroseksüel bireylerle yapılan araştırma olduğu için kadın ve erkek olarak iki kategoride bakıyor ve gene cinsiyete göre değişip değişmediğine bakmışlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Yaşam anlamının varlığı ve yaşam amacı kadınlarda erkeklerden daha yüksek.
Öyle mi?
Yani cinsiyete göre böyle bir farklılık çıkıyor.
Hı hı.
Enteresan. Yani hani neden böyle bir şey çıkmış olabilir? Neden kadınlar yaşamda daha böyle <laughs> anlamı bulmuş ve daha amaçlılar? Bilmiyorum yani. Hani bu değil mi?
Benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor.
İlginç çünkü çok daha varoluşsal, çok daha genel, yani cinsiyete göre de kategorize edilebilecek bir konu değil ama yine de böyle bir fark bulunmuş.
Evet. Evet.
Ama anlam arayışının cinsiyetler arasında değişme gösterilmediği bulunuyor.
Hı.
Belki burası, o arayış hali hep devam eden de bir hal.
Tabii.
Çünkü çok insan olmayla ilgili aslında.
Evet.
Ve şöyle, yaşam amacının yaşamda, şöyle, yaşam amacıyla anlam arasında da pozitif bir ilişki var.
Hı.
Bu da beklediğimiz bir şey.
Hı hı.
Yani tabii ki de zaten anlamı bulduğumuzu hissettiğimiz yerlerde elbette ki o anlama uygun amaçlar da üretiyor oluyoruz.
Hı hı.
Arada pozitif bir ilişki var.
Hı hı.
Bunun dışında bakıyorum hemen. Ve yaşam amacı arttıkça yaşamda anlam arayışı da azalıyor. Çünkü şöyle, zaten bir amacım var. Demek ki anlamı buldum. Ya kendi anlamımı var ettiğim yer neresiyse orayı buldum.
Hı.
Onunla ilgili bir amaç ortaya koydum.
Hı hı.
O noktada tabii ki de arayışım azalıyor. Belki bir sonraki <laughs> anlamdaki değişikliğe kadar.
Anladım. Hı hı.
Evet, araştırmanın sonuçları da bu şekilde ama belki burada hani genel olarak söyleyebileceğimiz şey işte o amaçlılık halinin, bir şekilde çok yönsüz hissetmeme halinin gerçekten de ruh sağlığımıza çok yakından ilişkili olduğu ve anlamın bir tane olmadığı, binlerce olduğu, bizim değerlerimizle, işte yaşama bakış açımızla çok değişebildiği, dönem dönem değişkenlik gösterebildiği ama tabii ki de yani anlamımıza uygun amaçlar koymak, belki burası da önemli.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü benim değerlerimi yaptığım şey gerçekten anlamlı hissedebileceğim, anlamı hissedebileceğim şeye uygun değilse o zaman yine belki çok doyumlu bir yaşam olamıyor. Yani ötekilerin amaçlarına göre yaşıyorsam eğer yine olmuyor.
Değil mi? Evet.
Yani ilk soru belki de ben nerelerde anlam buluyorum? Benim için neler anlamlı? Bu arada çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Yani değil mi?
Yok.
Birlikte kahve içerken de o anlamı hissedebiliyoruz.
Evet.
Çünkü orada da ilişkisel bir şey var. Demek ki benim için belki de yakın hissettiğim biriyle yakın bir bağ kurmak anlamı bulduğum yer. Bu da bir arada olduğum yerde nedir?
Hı hı.
Aslında oradaki amacım oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu gerçekleştirdiğimde mutlu oluyorum. Ama yakın ilişkiler kurmak, derin bağlar kurmak benim için anlamı bulduğum yer ama amacım da yaşam amacı olarak koyduğum yerler bundan çok uzaksa, beni uzaklaştırıyorsa yine olmayacaktır.
Hı hı.
Yani bunları böyle büyük resim, işte büyük resmin içerisinde daha küçük bir resim olarak bakıp koyduğumuz zaman daha doyumlu bir hayat yaşamamızın da aslında önünü açmış oluyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.